Söyleyecek misin artık nereye gidiyoruz?
Yemeğe evliliğimiz haber olmuş, zorla falan yazmışlar. Durumu düzelteceğiz. Birbirimizi ne kadar sevdiğimizi ve anladığımızı göstereceğiz.
Of Allah.
Bekle. Hayırdır kayınçoya, aşk olsun buraya kadar gelmişsin. E çıksaydın ya yukarı. Bak ailece yemeğe gidiyoruz. Buyur katıl bize istersen, kardeşin de sevinir.
Ne istiyorsun Ferhat?
Kendini aileden hissetmeni. Tamam her şey kötü başladı ama böyle gidecek diye bir şey yok değil mi? Biz bizden olanı kollarız, destek oluruz. Karımın abisi benim de abimdir.
Niye söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum Ferhat Aslan? Hı?
Ama Yiğit Savcı'nın söylediği her şeye inanıyorsun. Nereden tanıyorsun onu? Sence neden benim ailemin peşine birden düştü? Nereden geldi hiç araştırdın mı? Sırtını dayıyorsun. Ben kayınçomun kandırılmasını istemiyorum sadece.
Ne demek istediğini daha açık söylesene.
Sen iyi bir polissin kayınço. Bak harbiden iyi bir polissin. Şimdi ben işin eğlencesini fazla kaçırmayayım. Sen Yiğit Savcı'nın kim olduğunu, kimlerden olduğunu zaten öğrenirsin. Arayı fazla açma.
Abi? Ne oldu? Niye gelmiş abim? Ne diyor?
Hiç. Sadece sırtını dayadığı dağları patlattım. Bir süre bizimle ilgilenecek vakti kalmayacak.
Şehmuz Baba, ben de biliyorum sistemden bakmayı ama adam hakkında gizlilik kararı var. Hiçbir halt göremiyorum. Anca sen bulabilirsin bu adamı bana. Haklısın tamam, memlekette zibil gibi aslan soyadında insan var ama emin ol savcı olanı bir tanedir. Gözünü seveyim bul şu adamı bana baba ya. Kimmiş bu Yiğit Aslan? Bak 2 saate sendeyim, tamam mı?
Oo, sen miydin Zibidi? Gel, buyur.
Nevaleni getirdim.
Sağ ol. Allah. Buyur.
E kapıda kuyruk var, sen dükkanı kapatmışsın. Gene çöp çatan sitelerine giriyordun değil mi?
Bekarım, ne var? Günah mı? Yuva kuracağım.
Müjdeli bir haberin var mı bana?
Ne öğrenmek istiyorsan hepsi bende.
Şehmuz Baba, bu sefer durum çok ciddi. Söz konusu olan kişi bacım. Ciğerim yanıyor.
Sen üzülme evlat. Zor da olsa Yiğit Aslan'ın seceresini döktüm sonunda. Yalnız niye gizlilik kararı çıkarmış onu bulamadım.
Buluruz baba, onu da buluruz. Sen bir de bakayım. Kimmiş bu Yiğit Savcı?
Baba adı Necdet Aslan. Anası Yeter Aslan. Kardeşi Gülsüm Aslan. Ha, bir de abisi Ferhat Aslan.
Kim dedin?
Abisi Ferhat Aslan.
Kimdi o?
Hastaneden Esra için. Nereye gidiyoruz?
Eşyalarını almak istemiyor muydun? Gidip evine eşyalarını alacağız işte. Hem ben kayınçomu özledim ya. Bir onu göreyim.
Aslım? İyi misin?
İyiyim abicim, iyiyim, iyiyim. Bir sıkıntı yok. Evde misin diye soracaktım.
Yoldayım, hayırdır?
Birkaç parça eşyamı alacağım da gelip evden.
E canımın içi niye bana söylemedin? Gelir alırdım seni. Neyle geliyorsun?
Yok abicim, gerek yok. Ferhat'la geliyoruz biz. Görüşürüz.
Aslan, abisinin gülü, canımın içi, babamın kınalı kuzusu. Ben senin kıymetini hiç bilememişim ya kız. Uf, nasıl da özlemişim.
Affettin mi beni?
Kaderimizde varmış diyelim be. Hem ben bir kardeş gömdüm, birini daha kaldıramam. Bu kalp durur kızım.
Şşş, tıkır tıkır çalışsın. Ay.
<laughs> Abisinin bir tanesi. Buyur gel. Seni orada öyle bekletmek bize yakışmaz. Hadi geç bir tane. Aslı'nın o çiçekler. Yok ya. Boyunlarını büktüler hemen.
At o zaman. Aslı geri gelmeyeceğine göre ölecekler demek ki.
Alın götürün. Yaşasınlar.
Abicim.
Sağ ol bacım.
Afiyet olsun. Sen ben gittiğimden beri eve uğramıyor musun? Ha? Odana girmemişsin, gözlerin kan çanağı gibi olmuş. Başladı mı yine emniyette sabahlamaya?
E ne yapacağım bacım? İş çok. Kötüler hiç durmuyor.
Nasıl solmuşlar abi? İnsan şunlara bir su verir. Ben ilgilenmesem ilgilenmeyeceğim. Ölsünler mi? Ha?
Senin de bir kız kardeşin varmış. Abi olmak nasıl bir şeydir bilirsin. Gerçi senin kardeşinle nasıl bir bağın var bilemem. Ama Aslı benim sade kardeşim değil. Can yoldaşım, kızım, ömrümden öte kıymetlimdir.
Klasik abi enişte ayar zamanına geldik demek ki başkomiserim. Ama ne diyeceğini biliyorum, merak etme.
Yanından bile geçemezsin. Senle benim mezhebimiz farklı çünkü.
Hayatımıza bir yıldırım gibi düştün Ferhat Efendi. Neyi ne kadar yaktığını bilmiyorum ama bize hiç iyi gelmedin.
Bana bak. Lütfen artık gece uykularına dikkat et. Yemene, içmene güzel güzel dikkat et. Zargana gibi kaldın, eridin.
Tamam merak etme, sen de kendine dikkat et, tamam mı? Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, güle güle.
Hayret, insan gibi davrandın. Annenden kalır yanın yok rol yapmakta maşallah.
Ne demek istiyorsun?
Hiç.
Bakalım o işin altından neler çıkacak.